Arkadaşlar hepinize merhabalar. Sevgiler, saygılar diliyorum öncelikle. Bugün size fan müşürümüz hakkında birkaç tane bilgi vereceğim. Biliyorsunuz parça videoları her zaman olmuyor. Ancak işte bir parçayı değiştirdiğim zaman yenisi ve eskisi arasındaki farklar, eski parçadaki deformasyonlar, parçaların markaları, şekilleri, modelleri hakkında bilgi verebiliyorum. Bugün de aynı şekilde fan müşürünün bilgisini vereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle başıma gelen bir olaydan size bahsedeyim. Şimdi aracımda bir hararet söz konusuydu. Ben radyatörümü söktüm. Bir önceki videoda zaten biliyorsunuz temizledim. Daha sonra hararetim tamamen kesildi. Radyatörümün içerisinde pislik olduğu için, tam iyi soğutamadığı için hararetimin çıktığını tekrardan görmüş oldum. Daha önceki radyatör temizlememde de aynı sonucu almıştım. Gene aracın hararetini düzeltmiştim. <clears throat> Şimdi bunu tabi yaparken bu işlemleri, hatta size videoda söylemiştim ya şuralara dikkat edin diye. Buralara ben kendim dikkat etmedim. Bunu buradan arkadaşlar sökmedim bilerek. Çünkü bunu anahtarı koyuyorsunuz, söküyorsunuz falan, herhangi bir şekilde şuradan dişlerde bir yalama yapabilir vesaire yapabilir radyatörün üzerinde. Ondan dolayı biraz çekindim açıkçası. Şimdi radyatörler de zaten ateş pahası. Hani 500-600'den başlıyor dedim ama yani 1000-1200 liradan başlıyormuş bakırlar öyle. Özellikle 3 sıra bakır radyatörler arkadaşlar. Bendeki de 3 sıra bakır radyatördü. Alüminyumlar gene biraz daha uygun ama bakırlar çok pahalı. Dolayısıyla hani dedim ona zarar vermeyeyim. Bu üzerindeyken işlemleri uyguladım. Fakat burada şu kablolarda falan bayağı bir zaten bir şu dış korumasına çıkma olmuştu. O iyice çıkmış. İyice gevşemiş. Tam radyatörü taktım. Bütün bağlantılarını yaptım. En son şuraları kontrol ederken arkadaşlar şöyle bir çektim. Pıt diye elimde kaldı. Fana girmeyecekti araç. Acilen sanayiye gitmem gerekiyordu. Sanayide 2,5-3 kilometre aramız var. Trafik falan da var. Aracı Allah'a şükür şey yapmadan hemen suyunu yenilemiştim. Dediğim gibi radyatör taktım. Ve araç fana girmeden hemen sanayinin yolunu tuttum. Hemen elektrikçiye gittim ve şu şekilde bunu söktü. Bunun yenisini taktık arkadaşlar. Hemen size şöyle göstereyim. Bu ben araç 10 yıldır bende. Üzerinden hiçbir şekilde sökülmemişti. Gördüğüm kadarıyla da zaten orijinal bir şeye benziyor. Belki de değil, tam olarak bilemiyorum. İtalya yazıyor arkadaşlar şurada. Telefon odaklamayabilir. Hemen şöyle bir yapayım.
Bakalım odaklayabilecek mi ama zannetmiyorum. Nerede o İtalya yazısını kaybettim şu anda. Heh. Şurada böyle bir üzerinde karalık da var ama İtalya yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynısından taktırdım tekrardan. Ve bu sefer arkadaşlar soketliydi şuraları. Direkt soketlere takıldı. Artık böyle hiç uğraşmama gerek kalmayacak. Bir dahaki temizlikte. Bu şekilde buraya şey sarmışlar. Bakın böyle bir izolasyon yapmışlar. Çeşmelerde hani suyu sızdırmasın diye böyle bir beyaz bant vardır yapışık, ondan yapmışlar. Bundan taktım arkadaşlar. Şu anda aracımda herhangi bir problem yok. Lakin ne dedik? Asıl bu videoyu çekmemdeki sebebe gelelim. Asıl videoyu çekmemdeki sebep şu arkadaşlar. Şimdi yazlık termostat, kışlık termostat düz motorlarda var. Fakat SLX motorda 87-90'lık bir fan müşürü bu. Yani 87 ile 90 derece arasında su ısısını tutmaya yarıyor. Onun için 87 ve 90'lık deniyor buna. 87-90'lık deniyor pardon. Şimdi arkadaşlar benim daha önceki fan müşürümde aracın hararet 90'a kadar gelirdi ve 90'da fan açardı. Sistemim temiz olduğu için radyatörüm falan da herhangi bir şekilde pislik olmadığından dolayı hemen 90'dan tık diye 87'ye düşürüp fan susardı. Fakat arkadaşlar bunda çok garip bir durum var. 87'yi geçer geçmez, yani 88'e gelir gelmez daha 90'a yaklaştırmadan fan açıyor. Ve dolayısıyla 90'a gelmediği için de araba hemen 88'de açıldığı için 87-86'ya tık düşüveriyor arkadaşlar. 87'ye kadar tık diye düşüveriyor ve anında fan susuyor. Araç kırmızı ışığa tekrar geliyor, tekrar çalışıyor. Aa, daha yeşil ışık yanmadan tekrardan fan susuyor falan. Yani çok seri bir şekilde araç tekrardan fana girdiğinden dolayı 90 derece hiç bulaştırmadığından, yaklaştırmadığından dolayı harareti acilen ani bir şekilde düşürüyor. Aracın belli bir serinlikte tutuyor. Bu aracınızda çekiş gücü olarak dahi fayda ettiriyor. Çünkü 90'a gelmemiş, herhangi bir şekilde aracın su ısısı çok fazla artmamış oluyor. Aynı zamanda conta sağlığınız için çok önemli. Çünkü araç her 90'a geldiğinde 91-92 dediğinde biraz olsun ama biraz olsun, yani 0.0 bilmem kaç milim dahi olsa bir contayı yoklama durumu bence söz konusu. Ancak ileriki zamanlarda çıkabiliyor sıkıntısı. Yakın bir zamanda olmasa da contayı illaki yokluyor. Fakat böylece hiç 90'a yaklaştırmadan arkadaşlar anında fana girmesi çok güzel bir şey. Ha şöyle bir durum oluyor. Mesela rampa çıkıyorsunuz diyelim ki, çok dik rampada denemedim. Elbette 90'a gelebilir, 90'ı ufaktan geçip tekrar susabilir. O ayrı mesele ama en azından İzmir'in buradaki yokuşlarında, şu yar yaka yokuş, şu bu herhangi bir mahalle aralarında falan arkadaşlar direktman 87'de 88'de özür dilerim anında fana girdiği için Hemen 87'ye düşürüyor. Hatta bazen 86'ya kadar düşürüyor. Tık hemen bırakıyor falan. Aracın daha serin bir şekilde çalışmasını sağlıyor. Yeni müşürde bunu fark ettim arkadaşlar. Hani video çekmemdeki sebebiyet de aslında bu. Çünkü ben mesela 10 yıldır araç bende. Daha önce hiç fan müşürü değiştirmemişim. Fan müşürü değiştirdikten sonra işte eski fan müşürü ile yeni fan müşürü arasındaki farkları da aynı şekilde gözeterek, gözlemleyerek sizlere iletmek adına bu videoları çekiyorum. Yani bu fan müşürleri de arkadaşlar bilmiyorum hani bunlarından bir ömrü var nedir? Hani bunlar iyice bozulunca atıp ötme kokma yapınca değiştiriliyor ama eğer ki aracınız böyle hani 90'a geliyor ancak o şekilde fana giriyorsa, 90'da böyle bekleyip belli bir süre sonra fana giriyorsa bunu değiştirtin arkadaşlar. Hatta çok pahalı bir parça değil. Ben bunu İtali marka, yani İtalyan yazıyor, orijinal bir parça. Bunu 65 TL'ye aldım arkadaşlar. Yani Temmuz ayındayız 2022'nin. Fena bir parada değil şu anki piyasaya göre. Ne de olsa çok uzun sürede ömrü olan bir parça. Bunu değiştirmenizi tavsiye edebilirim. Onun dışında anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için hepinize, hepinize teşekkürler. Yani inanın ki hani fan müşürünün bu kadar etkili olduğunu ben açıkçası daha önceden tecrübe etmemiştim. Şimdi etmiş oldum. Siz arkadaşlarıma da bunu paylaşmak istedim. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.